Karahisar Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden mutlu akşamlar. Güncel gelişmelerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Avrupa Birliği üyesi ülkelerin Ankara Büyükelçileriyle gerçekleştirdiği toplantıda konuşma yaparak işbirliği ve diyalog çağrısında bulundu. Erdoğan açıklamasında Avrupa Birliği ile tam üyelik müzakerelerindeki sorunlara dikkat çekerek Türkiye'ye yönelik ön yargılar olduğunu ve engellemeler yapıldığını söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Avrupa Birliği üyesi ülkelerin Ankara Büyükelçileriyle toplantıda konuştu. Salgınla birlikte Avrupa Birliği içindeki siyasi, coğrafi ve ekonomik ayrışmaların daha belirgin hale geldiğini belirterek bu durum, birlik içindeki pek çok konunun geri itilmesine sebep oldu dedi.
Birliğin geleceğine dair Brexit süreciyle alevlenen tartışmalar salgınla birlikte yeni bir boyuta taşındı. Avrupa Birliği içindeki siyasi, coğrafi ve ekonomik ayrışmalar daha belirgin hale geldi. Bu durum Avrupa Birliği gündemindeki pek çok önemli konunun geri plana itilmesine yol açtı. Ortak göç politikası oluşturulması, yabancı karşıtlığı ve İslam düşmanlığı başta olmak üzere birçok kemikleşmiş sorun karşısında Avrupa Birliği maalesef kayda değer hiçbir adım atamadı. Konuya objektif bakabilen herkes, birliğin karşı karşıya olduğu bu tehditlerin aşılmasında anahtar ülkenin Türkiye olduğunu görmekte, ikrar ve itiraf etmektedir.
Birlik ve münasebetlerimizi sağlam zemine oturtmak istedik diyen Cumhurbaşkanı, diyalog ve diplomasiden yana çaba gösterdik, beklediğimiz karşılığı göremedik açıklaması yaptı.
Avrupa Birliği tarafından beklediğimiz karşılığı göremedik. Gümrük Birliği'nin güncellenmesi başta olmak üzere bu olumlu gündemi hayata geçirmemek için bize karşı oyalama taktikleri uygulandı. Birliğin çıkarlarının birkaç üye ülkenin ihtiraslarına kurban edilmesidir. Avrupa ve Türkiye'nin çevresinde yaşanan mevcut krizler çözülmedikçe göç baskısının azalmasını beklemek gerçekçi değildir.
Erdoğan, Türkiye göç krizi mücadelesinde Avrupa Birliği'nden anlamlı destek almadı dedi.
Bizim Avrupa Birliği'nden beklentimiz sadece adil yük ve sorumluluk paylaşımından ibarettir. 18 Mart mutabakatının göç yönetimine ilişkin boyutu güncellenmediği sürece bu alanda derinlikli bir işbirliğinden söz etmek mümkün değildir.
Yine bu süreçte geri itme hadiselerine ve göçmenlere yönelik uluslararası hukuku ayaklar altına alan uygulamalara da son verilmesi şarttır.
Cumhurbaşkanı Avrupa Birliği açısından muhasebe yapma zamanı gelmiştir diyerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti konusunu dile getirdi.
Kıbrıs meselesine ilişkin duruşu da nettir. Kıbrıs meselesinin çözümüne yönelik 50 yılı aşkın süredir devam eden müzakere süreçlerinin neden başarıya ulaşmadığı hepinizin malumudur. Rumlar kendilerini adanın tek sahibi olarak gören, Kıbrıs Türklerini yok sayan zihniyetten bir türlü kurtulamadı. Maalesef Avrupa Birliği körü körüne Rum tarafının sözcülüğünü yaparken aynı coğrafyanın ayrılmaz bir parçası olan Kıbrıs Türklerinin hakkını, hukukunu görmezden geldi.
Cumhurbaşkanı yarım asırdan fazla süredir Avrupa Birliği'ne üyelik için çaba harcadığımızı belirtti.
Tam üyelik yolunda attığımız adımların nasıl engellendiğini, ülkemizin nasıl bir çifte standarda maruz bırakıldığını bizzat gördüm. Onca adaletsizliğe rağmen Avrupa Birliği bizim stratejik önceliğimiz olmayı sürdürüyor. Nitekim bu yönde gayret göstermeye devam ediyoruz. Örneğin 2021-2023 yıllarını kapsayan Avrupa Birliği'ne katılım için Ulusal Eylem Planı rehberliğinde çalışmalarımıza hız verdik.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı, ihtiyaç sahibi ailelerin çocukları için ödedikleri ortalama sosyal ve ekonomik destek miktarını bu ay 1259 liradan 1611 liraya yükselttiklerini belirtti. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ihtiyaç sahibi ailelere çocuklarının okul masrafları ve diğer gereksinimlerini karşılamaları için ödenen kısa adı SED olan sosyal ve ekonomik destek miktarının memur maaşlarına yapılan düzenleme doğrultusunda bu ay her bir çocuk için ortalama 1259 liradan 1611 liraya çıkarıldığını bildirdi. Ödemelerin başladığını belirten Bakan Yanık, ailelerin hesaplarına bu ay toplam 234 milyon 666 bin lira yatırılacağını açıkladı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın ihtiyaç sahiplerine yönelik birçok sosyal hizmeti bulunduğunu ifade eden Bakan Yanık, sosyal ve ekonomik desteğinde çocukları desteklemek için ödendiğini anlattı. Aile odaklı bir sosyal hizmet modeli olan sosyal ve ekonomik destekle çocukların ekonomik nedenlerle ailesinden uzakta büyümesini önlemeyi amaçladıklarını dile getiren Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Yanık, SED hizmetimizle ihtiyaç sahibi ailelerimizin aile bütünlüğünü korumayı hedefliyoruz. Ekonomik Nedenlerle çocuklarımızın ailelerinden uzaklaşmalarının, farklı ortamlarda büyümelerinin önüne geçerek onların kendi aileleriyle bir arada sağlıklı bireyler olarak yetişmelerini önemsiyoruz. SED'le ihtiyaç sahibi aileler çocuklarının başta eğitim olmak üzere diğer ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Aynı zamanda çocuklarımıza sosyal ve kültürel faaliyetlere katılma imkanı da sağlıyoruz. SED miktarı her yıl Ocak ve Temmuz aylarında yeniden belirleniyor. İhtiyaç sahibi ailelerimizin çocukları için ödediğimiz ortalama SED miktarını bu ay 1259 liradan 1611 liraya yükselttik. Ocak ayında ailelerin hesabına toplam 234 milyon 666 bin lira yatıracağız, dedi. Ödemelerin 15 Ocak'a kadar tamamlanacağını belirten Bakan Yanık, SED hizmetinden 142 bin çocuğun yararlandığını bildirdi. İlimizle devam ediyoruz. Evciler İlçe Kadın Kültür Evlerinde kurulan atölyede kadınlar tarafından günlük yaklaşık 400 kilogram çikolata üretilmeye başlandı. İncila ismiyle zincir marketlerde yerini almaya başlayan çikolatanın şimdi de ihraç edilmesi için çalışmalara başlanırken kadınlar ürettikleri çikolatayla sadece Türkiye'nin değil dünyanın ağzını tatlandıracaklar. Afyonkarahisar Valisi Gökmen Çiçek tarafından hayata geçirilen Kadın Kültür Evleri projesi tüm hızıyla devam ederken ilçelerde kurulan kültür evlerinde kadınlar birçok alanda üretim yapıyorlar. İlçelerdeki kadın kültür evleri arasında en dikkat çekici olansa Evciler ilçesinde kurulanı. Evciler Hükümet Konağı binası zemin katında yapılan atölyede kadınlar İncila markasıyla doğal çikolata üretimine başladılar. Günlük yaklaşık 400 kilogram üretilen çikolata yurt içi piyasada zincir marketlerle birlikte sanal pazarda satılmaya başlandı. Kadınlar üretimini yaptıkları doğal çikolatayla aynı zamanda aile ekonomilerine de destek sağlıyorlar. Yaklaşık 10 kadının çalıştığı atölyede kadınlar profesyonel şekilde doğal çikolata üretiyorlar. Atölyeyi ziyaret eden ve çalışmalar hakkında bilgiler alan Vali Çiçek, 25 Kadın Kültür Evi içinde en dikkat çekici olanının Evciler ilçesinde kurulan Kadın Kültür Evi olduğunu dile getirdi.
Evciler deyince yalnız aklımıza sadece tarımsal ürünler değil, sadece evcilerin coğrafi ve doğal güzellikleri değil, artık evciler deyince aklımıza çikolata gelecek. Biz evcilerin çikolata diyarı olarak tanınması için elimizden ne gelirse yapmaya kararlıyız. 25 tane bildiğiniz gibi kadın kültür evimiz var, 17 tane kadın kooperatifimiz var. Bunlarla birlikte her bir ilçede başka bir ürün üretirken kaymakamımız çikolata üretmek istediğini, bu konuda evciler kadınlarının çok çalışkan ve çok bilgili olduğunu, burada bir kültür olduğunu iletmişti bize. Biz de kendisine gerekli desteği verdik.
Üretilen çikolatanın Türkiye'nin birçok bölgesine gönderilmeye başlandığını vurgulayan Vali Çiçek açıklamasını şöyle sürdürdü.
Özellikle evcilerin çalışkan kadınlarıyla beraber belediye başkanımızın ve buradaki il genel meclis üyelerimizin desteğiyle muhteşem bir Atölye, imalathane yaptılar. Arkasından ürünler üretmeye başladılar. Bugün Türkiye'nin her yerine Evciler çikolatası gönderiyorlar. Özellikle tarım kredi kooperatifleriyle yaptıkları anlaşmalarla kaç ton?
5 ton.
5 ton, ilk etapta 5 tonluk bir anlaşma imzaladılar.
İlk etapta 5.
Evciler Kaymakamı Enes Emircan Buyuran da atölyede günlük 400 kilogram çikolata ürettiklerini dile getirdi.
Bu konuda işte belediye başkanımızla, il genel meclis üyelerimizle oturduk. Hem fikir birliğine vardık, hem fikir olduk. Ve ki biz burada bu çikolatayı üretebiliriz. Daha sonra işte hanımlarımız bu iş için gönüllü oldular. Biz dediler, biz bu işin içinde olmak istiyoruz. Biz bu çikolata üretmek istiyoruz. Evcilerin ismini tüm dünyaya duyurmak istiyoruz dediler. Ve daha sonra ilk etapta basit bir şekilde başladığımız çikolata üretiminde bugün bir imalathane açtık. Temperleme makinelerimiz, endüstriyel buzdolaplarımız, her şeyimiz hazır. Günlük şu anda sadece 400 kiloluk bir üretimimiz var. Birçok markete, ulusal markete satışlarımız devam etmekte. İşte tarım kredi kooperatifleriyle anlaşma yaptık. Şu anda aylık olarak 5 tonluk onlara bir üretimimiz var. 5 tonluk ürün üretiyoruz, gönderiyoruz. Onun haricinde diğer ulusal marketlere de satışlarımız devam ediyor. Sanal marketler noktasında albikere.com, Trendyol hepsi burada. Başta albikere.com olmak üzere tüm sanal marketlere satışımız devam etmektedir.
Öte yandan atölyede üretilen çikolataların Türkiye'nin ardından ilerleyen günlerde yurt dışına da ihraç edileceği belirtildi. Hanımlarımızın ellerine, emeklerine sağlık diyelim. Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar İl Başkanı Mehmet Kocacan, Büyük Taarruz'un 100. yıl dönümü kutlamalarında Teknofest 2022 Uluslararası İnsansız Hava Araçları Yarışmalarına ev sahipliğini yapacağımızı söyledi. İlimizin tanıtımı açısından önemli olan etkinliğin hayırlı olmasını diledi.
Afyon'da birçok konuda.
Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar İl Başkanı Mehmet Kocacan, yazılı olarak yaptığı basın açıklamasında gündeme ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Teknofest 2022'nin hayırlı olmasını dileyen Başkan Kocacan, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde Valimiz Gökmen Çiçek Teknofest 2022'nin ilimizde yapılması konusunda müjdeyi vermişti. Büyük Taarruz'un 100. yıl dönümü kutlamalarında Teknofest 2022 Uluslararası İnsansız Hava Araçları Yarışmalarına ev sahipliği yapacağız. Ben buradan başta Sayın Valimiz Gökmen Çiçek olmak üzere Cumhur İttifakı milletvekillerimize girişimlerinden dolayı teşekkür ediyorum. İlimizin tanıtımı açısından önemli bir etkinliğin hayırlı olmasını diliyorum dedi. Ankara siyasetinde olduğu gibi ilimizdeki muhalefet partilerinin de Afyonkarahisar'ın gelişmesine engel olduklarını söyleyen Başkan Kocacan, CHP yöneticisi Engin Altay'ın açıklamasını hatırlattı. Kocacan, muhalefet partileri iktidarı denetleyen siyasi mekanizmadır. İktidarın yanlışına yanlış, doğrusuna doğru demek sağlıklı muhalefetin görevidir. İktidarın doğrusuna yanlış, yanlışına doğru demekse sağlıksız muhalefetin işaretidir. Bir örnek verecek olursak CHP'nin yöneticilerinden Engin Altay'ın bu hükümet dünyanın en doğru işini yapsa bile Bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok. Milletin bize verdiği görev bu kardeşim sözleri Türkiye'deki muhalefetin sağlıksız, çıkarcı, menfaatçi, kaosçu, krizci olduğunun en bariz delilidir. İlimizdeki siyasetse aynı paralellikte ilerlemektedir. Cumhur İttifakı olarak ilimizin gelişmesi için çaba gösterirken, muhalefetin ise hizmeti engellemek için ne kadar çaba gösterdiği aşikardır. Afyonkarahisar Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek, ilimizde güzel hizmetler yapmak için yoğun bir çalışma içerisinde. Biz de Cumhur İttifakı kanadı olarak kendisine gereken desteği vermekteyiz. Son zamanlarda hem kentsel dönüşüm projesi hem de teleferik projesiyle ilgili muhalefetin tavrını gördük. Muhalefetlik yapmak için muhalefetlik yapan bu zihniyet her hizmete bir bahane bulma yarışı içine girmiş. Dediğimiz gibi en iyi hizmet yapılsa bile bunların derdi başkadır dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Burcu Köksal ve beraberindeki heyet 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Afyonkarahisar Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti. Milletvekili Köksal, yerel gazetecilerin büyük sıkıntıları olduğunu belirterek onun için destek verilmesi lazım. O destek de maliyetlerin düşürülmesi ve belli muafiyetlerin tanınmasıdır dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Burcu Köksal, CHP Belediye Meclis Üyesi Hüsnü Taşer ve CHP üyelerinden oluşan heyet 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Afyonkarahisar Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret ettiler. Ziyarette Cemiyet Yönetim Kurulu Başkanı Sezer Küçükkurt ve Yönetim Kurulu üyeleri İsmail Akar, Faruk Kılınç, Hakan Dilek, Ömer Elçi ve çok sayıda basın mensubu hazır bulundu. Gazeteciler Cemiyeti'nin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle düzenlediği gala gecesine Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki çalışmaları nedeniyle katılamadıklarını, bu eksikliği gidermek için bu ziyareti gerçekleştirdiklerini belirten Milletvekili Köksal, CHP olarak basın özgürlüğünü önemsediklerini ve ancak basın özgür olursa haberlerin, yaşanan gerçeklerin, ülke gerçeklerinin ve ilimizin gerçeklerinin vatandaşlara doğru bir şekilde ulaşabileceğini söyledi. Köksal, Türkiye'de yasama, yürütme, yargıdan sonra dördüncü kuvvet bana göre basın, çünkü her eve giriyor, her şeyi anlatabiliyor, insanların bilgi sahibi olmasını, aydınlanmasını sağlıyor. Bu noktada basının çok önemli bir işlevi var. Bu yüzden basının gücünü önemsiyoruz. Biz CHP olarak da basının özgürlüğünü her zaman önemsediğimizi, tarafsız ilkeli yayıncılık yapan, gerçeklere ulaşmaya çalışan gazetecilerin, basın mensuplarının yanında olduğumuzu söylüyoruz. Maalesef Türkiye basın özgürlüğü karnesinde çok gerilerde, birçok gazeteci işten çıkarılıyor, çeşitli gerekçelerle tutuklanıyor ya da hakkında soruşturma açılıyor. Gazetecilerin yaptığı haberlerden dolayı cezalandırılması son derece yanlış. Özlük hakları konusunda da birçok gazeteci arkadaşımızın sıkıntı yaşadığını biliyoruz. Bu noktada da gazetecilerin özlük haklarının düzenlenmesi, gazetecinin hak ettiği değerinin verilmesi ve özellikle güvencelerinin olmasını önemsiyoruz dedi.
Yerel gazetecilerin büyük sıkıntıları olduğunu ve yerel gazetelerin ödediği bedellerin çok ağır olduğunu söyleyen milletvekili, ulusal basınla yerel basından istenecek bedellerin bir tutulmasının çok yanlış olduğunu vurguladı. Köksal, telif hakları, RTÜK bedelleri, diğer işletme ücretleri, elektrik giderleri, kağıt giderleri gibi bu noktada da yerel basına biraz daha kolaylık getirilmesi ve gerekli düzenlemelerin acilen yapılması gerekiyor. Malum fiyatlar çok yükseldi, maliyet çok yükseldi. Kağıt maliyeti, matbaa, mürekkep birçok malzeme de doğrudan ve dolaylı yoldan hep ithal edildiği için maliyetler yazılı basın açısından çok arttı. Bu noktada gerekli muafiyetlerin tanınması, gerekli kolaylıkların sağlanması gerektiğini her zaman söylüyoruz. Bu konuda bizim yerel basınla ilgili yapılması istenenler talepleri önergeyle bakanlığa ilettik. Keza Plan Bütçe Komisyonu'nda ben bunu bakana sözlü olarak ifade ettim. CHP olarak bu konuda mücadelemizi sürdüreceğiz. İktidarımızda gerekli düzenlemeleri yapacağız. Belediyelerin yerel basına reklam, ilan noktasında talepler olduğuna dikkat çeken Köksal, bunun için yerel yönetimler yasasında değişiklik gerekiyor. Belediyenin bütün işlemleri Sayıştay denetimine tabi, bu nedenle yerel yönetimler yasasında bir değişiklik yapılırsa yerel basın biraz daha kaynak noktasında rahatlayacak. Ben bunun dışında özellikle elektrik, kağıt vesaire konusunda da belli ayrıcalıklar tanınmasını savunuyorum. Bugün ulusal bir kanalda yerel bir televizyon kanalını aynı kategoriye koyup aynı ücretleri alamazsınız. Biri 84 milyona yayın yapıyor, öteki belli bir bölgeye yayın yapıyor. O yüzden yerel medyada giderlere biraz daha kolaylık sağlanması, muafiyetlerin tanınması gerekiyor. Yerel medyanın ayakta kalabilmesi için. Yerel medya bu şekilde yayın yapmaya devam ederse birçok yerel yayın yapan kuruluş ayakta duramayacaktır. Onun için destek verilmesi lazım. O destekle maliyetlerin düşürülmesi ve belli muafiyetlerin tanınmasıdır, dedi. Afyon Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu üyeleri de ziyaretleri ve konulara olan hassasiyetleri nedeniyle CHP Afyonkarahisar Milletvekili Burcu Köksal'a teşekkür ettiler. Afyonkarahisar Kahveciler ve Çay Ocakları Esnaf Odası'nın 2022 yılı olağan genel kurulunda oda üyelerinin 154'ünün oyunu alan Yusuf Selçuk Yıldırım ve ekibi yönetime seçildi. Afyonkarahisar Kahveciler ve Çay Ocakları Esnaf Odası'nın 2022 yılı olağan genel kurulu yapıldı. Özel bir düğün salonunda yapılan genel kurul için yeterli çoğunluk sağlandıktan sonra bakanlık temsilcilerinin izniyle toplantı başladı. Açılış ve yoklamadan sonra Başkanlık Divanı'nın teşekkülü oluşturuldu. Divan Başkanlığı için başkan adayları Atilla Kocabaş ve Yusuf Selçuk Yıldırım tarafından Afyonkarahisar Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Abdülkadir Konak, Divan Vekilliğine Mehmet Karagöz, Katip üyeliklerine Ali Büyükışıklar, Muhammed Çelik, Serhat Tugan önerilerek kabul edildiler.
Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasından sonra başlayan Genel Kurul'un açılışına konuşan Divan Başkanı Konak, Genel Kurul'un hayırlı olmasını dileyerek her iki adaya da başarılar diledi.
Allah esnaf ve sanatkara hangi adayımız hayırlı olacaksa ona nasip etsin diyorum.
Genel Kurul, Yönetim Kurulu faaliyet raporuyla Denetim Kurulu raporunun okunması ve müzakeresiyle diğer yeni dönem çalışma programıyla bu program içinde yer alacak olan eğitim, teorik ve pratik kurs programları ve tahmini bütçenin görüşülmesiyle devam etti.
Yönetim Kurulu ve Denetim Kurulu ayrı ayrı iblası, yeni dönem çalışma programı tahmini bütçenin okunması.
Dilek ve temennilerden sonra üyeler oy verme işlemine geçtiler. Seçimin sona ermesinin ardından açılan sandıkta oda üyelerinin 154'ünün oyunu alan Yusuf Selçuk Yıldırım ve ekibi yönetime seçildi. Eski başkan Atilla Kocabaş da 113 oy alarak seçimi kaybederken 3 oy da geçersiz sayıldı. Şimdi elimizden diğer gelişmelerle devam ediyoruz. Afyonkarahisar Valisi Gökmen Çiçek, Dazkırı Kaymakamı Sercan Sakarya'dan ilçede yürütülen çalışmalar ve kamu yatırımları hakkında bilgiler aldı. Vali Çiçek, Dazkırı Kaymakamları ziyaret etti. Ziyarette Vali, Kaymakam Sakarya'dan ilçenin sağlık, eğitim, spor, asayiş ve devam eden kamu yatırımları hakkında bilgi aldı. Ardından muhtarlarla bir araya gelen Vali Çiçek, talep ve istekleri dinledi. Afyonkarahisar'da gösteri ve miting alanları belirlendi. Afyonkarahisar Valiliğinden yapılan yazılı açıklamada 2022 yılında kentte 4 bölgenin miting alanı, 3 bölgenin ise basın açıklaması yapılacak alan olarak belirlendiği ifade edildi. Konuyla ilgili valilikten yapılan yazılı açıklamada 2022 yılında toplantı, gösteriş ve basın açıklaması yapılacak alanların belirlendiği kaydedilerek açıklamada Cumhuriyet Meydanı yani Anıt Park önü, Fatih Kavşağı Pazar Yeri, Menderes Bulvarı PTT binası önü, Erkmen Kasabası'nda ve Akarçay Mesire alanının miting alanı olarak belirlendiği belirtildi. Açıklamada ayrıca Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Zafer Müzesi, İstasyon Gar Önü Meydanı ve Kocatepe Parkı Atatürk Anıtı önünün de basın açıklaması yapılacak bölgeler olarak belirlendiği vurgulandı. Belediye Başkanı Mehmet Zeybek gençlerle buluşmaya devam ediyor. Başkan son olarak Özel Aral Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni ziyaret etti. Ziyarette okul yönetimi, öğretmenler ve öğrencilerle bir araya gelen Zeybek, okul yönetimi ve öğrencilerle sohbet edip başarılarının devamını diledi. Liseler arası insansız hava araçlarıyla adını duyuran Aral Koleji öğrencilerini tebrik eden Zeybek, gurur duyduk dedi. Ziyarete ilişkin sosyal medya hesabına açıklama yapan Zeybek, çocuklarımız geleceğimizdir. Bizler de bu kapsamda Afyon'umuzdaki okul ziyaretlerini sürdürüyoruz. Onları geleceğe hazırlayan öğretmenlerimiz ise can damarlarımız adeta. Bu yaz yapacağımız Teknofest hava yarışlarına şimdiden hazırlanıyorlar. Öğrencilerimize başarılar dilerim. Ülkemizin büyümesi ve kalkınmasının yolunun eğitimden geçtiğini vurguladık. Öğrencilerimizin en iyi şekilde eğitim alıp Büyük başarılara imza atmaları için el birliğiyle çalışacağız. Bizleri samimi bir şekilde misafir eden okulumuza teşekkür ediyorum, dedi. Afyonkarahisar Valisi Gökmen Çiçek'in öncülüğünde hayata geçirilen iki proje Kadın Kültür Evleri ve Albikere.com yetkilileri eğitimde bir araya geldiler. Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası Hizmet Binası'nda düzenlenen eğitimde Afyon Eğitim Vakfı Genel Sekreteri Murat Diker, Kadın Kültür Evlerinde üretilen ürünlerin Albikere.com'da daha etkin bir şekilde tüketiciye ulaşması için en iyisini yapmak üzere yola çıktıklarını söyledi. Diker'in açılış konuşmasından sonra Albikere.com Koordinatörü Gamze Demir ve Solido sorumlusu Duygu Arın, e-ticaret ve Albikere.com planlamaları hakkında ayrıntılı bilgiler verdiler. Daha sonra yaklaşık 8 aylık bir süredeki kazanımlar ve daha iyi olabilmek için yapılacaklar konusunda bilgi alışverişinde bulunuldu. Sandıklı Belediye Başkanı Mustafa Çöl, ilçede görev yapan mahalle muhtarları ve basın temsilcileriyle bir araya gelerek kendileriyle fikir alışverişinde bulundu. Sandıklı Hüdayi Kaplıcalarında bulunan kafede gerçekleştirilen toplantıda konuşan Başkan Çöl, muhtarlar ve basın çalışanlarına geniş kapsamlı bir sunum yaparak yapılacak projeler hakkında bilgi verdi. Halkın nabzını tutarak yerel yönetimlerle vatandaşlar arasında köprü görevi gören muhtarlarla yararlı bir toplantı geçiren Başkan Çöl, kendileriyle sohbetlerde bulunup yapılacak hizmetler konusunda kendini bilgilendirip ilçe için çalışan muhtarları işlerinde kolaylıklar dileğinde bulundu. Afyonkarahisar'da çarşamba gece geç saatlerde başlayıp öğle saatlerine kadar devam eden kar yağışı kent merkezini beyaz örtüyle kapladı. Yağışa rağmen yollarda kar tutmazken ulaşımda herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı. Meteoroloji 5. Bölge Müdürlüğü tarafından yapılan yoğun kar yağışı uyarısının ardından kar kalınlığı 2 santimetreye ulaştı. Afyonkarahisar'da ekipler iş makineleriyle gün boyu temizlik yapıp yayaların ve araç sürücülerin etkilenmemesi için çalıştılar. Afyonkarahisar Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde faaliyetlerini sürdüren Şehir Tiyatrosu perdelerini 15 Ocak Cumartesi akşamı açıyor. Afyonkarahisar Belediyesi 2021 yılında dolu dolu geçirdiği kültür ve sanat etkinliklerine 2022 yılında da kaldığı yerden devam ediyor. Pandemiden dolayı uzun süre kapanan sanatseverlerin merakla beklediği tiyatro hasreti sona eriyor. Tiyatro severlerin heyecanla beklediği Bugün Git Yarın Gel adlı oyunun galası 15 Ocak'ta yapılacak. Ünlü Rus yazar Valentin Katayev tarafından kaleme alınan namuslu ve dürüst bir memurun yaşam hikayesinde trajikomik olayları anlatan Bugün Git Yarın Gel adlı iki perdeli komedi türü oyun sahnelenecek.
Efendim, evet bu sabah iş bana düştü. Hoş geldiniz. Ah ben biliyorum. Siz sevmiyor musunuz
Sanat yönetmeni Hasan Hüseyin Elmas yönetiminde 15 Ocak'ta saat 19.30'da Rehberlik Araştırma Merkezi salonunda galası yapılacak Bugün Git Yarın Gel isimli oyun 21-27 Ocak, 4, 11, 18, 25 Şubat ve 4 Mart'a kadar Afyonkarahisarlarla buluşacak. Biletler Belediye Şehir Tiyatrosu salonundan ve aynı zamanda da https://biletinial.com/tiyatro/bugun-git-yarin-gel isimli online satış noktasından da temin edilebilecek.
Yeter baba, bana ne cahili, sana o köpek atan baba, oh oh oh.
Bu haberimizle veda ediyoruz. Yarın buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.